Teşekkür ederim. Bora Bey merhaba. Acaba bugün bu helikoptere binmemiz şart mı?
Işınlanma henüz çözülmedi. Öğlen tekrar şirkette olmamız gerekiyor ya.
Tabii öyle de. Acaba diyorum hava şartı uygun mu? Bugün için biraz rüzgarlı sanki.
Sen korkuyor musun?
Bilmiyorum. Yani korkuyor muyum, korkmuyor muyum bilmiyorum. Ben daha önce hiç helikoptere binmedim ki.
Korkacak hiçbir şey yok. Korkmana hiç gerek yok. Eğer düşersek her şey o kadar ani olacak ki hiçbir şey hissetmezsin. Şaka. Ne yapıyorsun?
Hiç.
Biraz rahatlasana artık.
Nasıl?
Heykel gibi durmayarak mesela. Baksana kas katı kesildin.
Biraz böyle yamuk mu gidiyor? Biraz sallıyor gibi de sanki.
Havada olduğumuz için olabilir mi?
Bilmem olabilir mi? Ay!
Bir derin nefes al.
Ha?
Derin nefes al. Bir tane daha.
Evet, iyi geldi. Bizim böyle yolumuz çok uzun mu?
Daha yeni havalandık Karsu.
Ne kadar kaldı yani? Kaç dakika?
Maksimum 15.
15! Tamam. Ben 15'i halledebiliriz. Bilirim.
Ha, uyar mı sana?
<laughs> Estağfurullah. Aa! Anne! Ah! Ah! Sallandı çok fena. Ay! Gidiyorduk, az kalsın gidiyorduk. Allah'ım! Ah, verilmiş sadakam varmış.
Karsu. Elimi alabilir miyim?
Ah pardon. Çok affedersiniz, ben bir anda öyle sallanınca bir şeye tutunma ihtiyacı hissettim. Allah'ım.
Bak sallantı geçti, daha rahatsın değil mi?
Öyle mi? Kendine gel, yapabilirsin Karsu. Alt tarafı bir helikopter, hadi. Of. Ya aslında tadını çıkarabilsem çok güzel bir manzara var. İlk defa buradan görüyorum İstanbul'u. Baksanıza, harika. Kusura bakmayın, az önce size öyle şey yaptım. İlk defa o yüzden. Ay yine bir yükselir gibi oldu. <laughs>